Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda Wolfenstein 2 The New Colossus'un ek paketlerinden Jessica Leight'in maceralarında beraberiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza hoş geldiniz. En son Jessica Leight'in maceralarına girmiştik. Hadi şöyle bir yudum alayım ve başlayalım. Evet. Şşş. Jessica Leigh ilerliyor. Sessiz sessiz. Ama bir dakika. Ufak bir bilgisayar kasması. Devam edelim. Jessica Leigh ilerleyecek fakat önüne bir zırhlı adam geliyor. Zırhlı asker geliyor. Ne yapacağını bilemiyor Jessica Leigh. Ne yapsın bu Jessica Leigh ise? Niye üstüm üstüme geliyor acaba? Aa, niye üstüm üstüme geldiği anlaşıldı.
Years of boozing had left a mark.
Şöyle bir dakika. Sturmgewehr versene. Şu daha iyi. Zırh deliyor ya. Ya bok zırh deldim şu an. Şu an bayağı bir zırh deldim yani. Heh. Şu an bir deldim. Bir güzel deldim. Robot da mı var hoca? Robot da mı varmış? Olmaz olur mu? Olmaz olur mu robot? Yani. Onca şey varken robot mu olmayacak? Şşş. Ama Jessica Leight'in sessiz sessiz gitmesi lazım. Çünkü o bir suikastçı Leigh. Sandınız. Böyle sessiz sessiz nasıl gidiliyor bilmiyorum. Hı. Bakalım yapacağız bir şey. Ha, şuradan girebilirim. Bir gireceğim. Hop. Hı.
I could smell the sickly sweet perfume he'd chosen this morning.
Hastalıklı tatlı bir parfüm kokusu mu?
Von dem Traum
O ne söyle? Jessica Leigh de parfüm kokusu almış.
Erinnerst du dich an diesen britischen Agenten, den wir bei Kriegsende getötet haben? Den, den wir mit Lorenz' Hilfe geschnappt haben? Jedenfalls, in dem Traum kam seine Frau, die sie Agentin Silent Death nennen, zu mir, als ich im Bett lag. Ich war wie gelähmt.
Ölsene lan. Anasını. Arkasına yaklaştım, vurdum ettim. Ay anasını. Kaç mı? Nasıl kaç?
Nasıl kaçacağım? Nereye kaçacağım? Aa, buradan. Kaçıyoruz. Bitti.
And so another Nazi bellend had been sent to hell.
Überkomando Hans'ı geberttin diye başarım geldi.
Good riddance, Uber Commander Hans.
Komandant. Pardon, komandant.
I could feel the tug of war inside, a craving to escape this dreadful reality. But I couldn't.
<laughs> Jack Daniels'ı Jack McDaniels yazmışlar.
Not until each and every one of these Nazis was 6 feet under.
Telif yememek için.
Until my Jack was avenged.
<laughs> Oğlum yazsanız ne olacak? Telifte atmazlar herhalde ya.
Next up, the man who betrayed Jack.
İlginç.
Actor, filmmaker, and Nazi collaborator Chuck Lorenz.
Şimdi Hans öldü. Sırada Jack var.
Once an undercover agent for the OSA, now a stooge for the Reich.
Suikastçı Leydi'si yeni hedefini belirledi. Ya gördünüz mü? Tabii belirleyecek ve onun da kafasını sıkacak.
Like so many American traitors, that snake was generously rewarded for collaborating with the Nazis and had been promoted to head producer of American propaganda.
Çünkü pislik bunlar. Gördünüz mü? Öyle olacak. Vuracak ağzına. Komedyen miymiş?
Lorenz was now a powerful man with powerful friends.
Güçlü adamın güçlü asker arkadaşlarıyla beraber öldüreceğiz onu.
Well, this powerful man was about to have a rendezvous with Agent Silent Death.
Ajan Sessiz Ölüm Jessica Lee'de. Tabii. O.
So this was Paragon Studios, peace for Nazi America, doling out rubbish propaganda to the masses.
Videomuz neredeyse 5 dakika oldu. Olacak daha doğrusu. Oldu diyor. Ve Paragon stüdyolarına gelmiş. Şimdi yeni amacımız buraya girip buradaki Jack miydi işte Lorenz mi? Onu öldürmemiz söyleniyor.
Spotted the glass-domed main offices draped in Nazi banners beyond the sound stages.
Şşş. Jessica Lee sessiz sessiz gidiyor.
That's where my target would be.
Mesela bunun kafasını sıkıyor. Niye gitmiyor mermi diyor. Bir adet sıktı ama mermiyi getirtemedi. Oraya doğru gideceğim ama şuralara bir baksak mı? Ne var ne yok. Mermidir, zarttır, zurttur. Ha bu. Anca bunu buldum. Ha aşağıdan falan geçemiyor muyuz ya? O ne? Ne olduğunu anladım. <laughs> Yavaş çekime girdiğine göre. De tabanca mermisi iyi olurdu ya. Şşş, komandant. Şşş. Şşş. Alo. Ne yapıyorsun? Tüh, keşke şey şimdi olsaydı tabanca. Ne yapacağız? Barzo gibi gireceğiz mi? Girelim mi? Girdim. Hayret gerizekalı.
Neyse sözümü geri alıyorum. Sen ne yapıyorsun birader? Hı. Tamam şunu alalım. Meyveleri ye ye ye, her bir boku ye. Ye ye ye. Afiyet olsun Jessica Lady. Bunlar senin hakkın tabii. Jess. Onların kafasını sıkarken meyve yemeyi de unutmayalım. Meyve sağlıklıdır. Yenir. Şunu da ver. Evet, Paragon Stüdyosu'na geldik. Ne yapacağız burada? Linda Rupert. Alman veya değil. Öteki. Alman veya başkası. Oberkommandant Hans. Paragon binasına git diyor. Gitmedik bir daha. Gizli gizli yerlerden giden Jessica Lady'si. Bu ne? Yani daha doğrusu nereye geldim, nereye gidiyorum? 23 diyor. Orayı gösteriyor. Oraya nasıl gideceğiz ki? Jessica Lady buraya çıkamıyor. Ne yapsın Jessica Lady'si? Yarışma oynayalım. Yarışma yapalım. Yarışma oynayalım diyorum. Bip bastım falan. Boş boş. Bıçak mı? O olur. Ben nereye gidiyorum? Anlamadım ki ne yapacağız yani. Buraya geldim ettim. Hiçbir fikrim yok. Tabanca mermisi aldım. Buralar... Buranın amacı ne? Allah Allah. Buraya mı basacağız? Yok. Buraya git diyor. Nasıl gideceğiz? Ne bir geçiş var ne bir başka bir şey. Anlasam. Anca burası var. Buranın arkasından mı çıkmamız lazım acaba? Çıkış yolu var mı? Çıkış yazıyor. Çık işte. Anladım abi, çıkmıyoruz ha. Ne yapacağımızı anlasam. Hiçbir fikrim yok ne yapacağımız konusunda. Salak salak geziyorum şu an. Evet. Yani Jessica Lady salak salak geziyor. Ne yapsın Jessica Lady'si, yolu bulamadı. <laughs> Yolu bulamadı.
Ama hadi. Buradan olsa. Ay, bunu niye aklıma getirmedim ki ben? Hı. Tamam, oldu işte. Bak bakayım Jessica Leeds'e. Tamam, burada birileri. Görünürde yok. Hadi gidelim. Hı. Şimdi oldu işte. Burada var. Burada iki tane var. Şunu bir aradan çıkartalım mı?
Guards, it's Charles Lorentz again. I have told you countless times, no one is allowed to disturb me when I'm in the zone.
Başka?
Acting requires perfect concentration, and you are ruining the preparations of my upcoming immaculate performance with your constant idiotic interruptions.
Dur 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 dur. Nasıl gördün la beni? Ağzına vurayım. Gel buraya. Nasıl gördün beni? Ha? Aman be, yemişim sessiz sessiz barzo varken. Kim ne yapsın sessiz oynamayı? Değil mi lan? Al lan. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Büyük silah, büyük silah. Allah, elim kaşın. Oo. Neyse, gene delik deşik ediyorum. Hehe. Ay Allah. Bu kötü oldu. Barzo gibi oynayacağım dedim de yemedi. Jessica Lee'nin zırhı çok az. Zırhı az olduğundan şey olmuyor.
Guards, it's Charles Lorentz again.
Bunlar muhabbet ediyor. Şunu
I have told you countless times, no one is allowed to disturb me when I'm in the zone.
bir de şunu atalım. Bir de sana döşeyim biraz.
Acting requires perfect concentration, and you are ruining the preparations of my upcoming immaculate performance with your constant idiotic interruptions of flimsy requests and complaints.
Heh. Tamam. Şimdi komandant.
Thank you.
Komandant bulup öldüreceğiz. Adam düşmüş, öldü öldü diyor. Ölecek tabii, ne sandın? Ama 4 mermim var benim. Ben ne yapacağım? İçeride bu herif ya. Şu değil mi? Yok. Nereye gidiyorum bilmiyorum ama çok ayrı alamet yerlerde gezdiğimi söyleyemeyeceğim. Biri beni mi gördü? Şunu al. Doldur. Jessica Lee de eli ayağı titreye titreye gidiyor. Alarm durumuna mı geçin? Niye beni gördün mü ki? Niye durup dururken biri alarm durumuna geçsin arkadaş? Görmedi ki. Gerizekalı. Hı. Tık.
Hadi Jessica Lee'nin zırhı çok az ya. 40 ne ya? Ama senin de kafana bir sıkayım ben. Var mı adam? Görünürde yok. Şimdi ben kimseyi görmüyorum ama hadi hayırlısı. Adam ölmüş mü ölmüş dedi. Bakıyor zannettim ben, hani bulursam kafasına sıkayım diye. Yok. Bir dakika şöyle bir saate bakacağım. Tamamdır. Hatta bir videoyu durduralım. 12 dakika şöyle bir kayıt alayım. Yazalım şöyle. Şşş, komandant. Ben geliyorum. Jessica Lady geliyor. Senin ümüğünü sıkmaya. Mü? Diye ses mi olur la? Esniyor mu? Ne oldu? He. Al sana. Çam nereye gitti gördünüz mü? Ama bana ne?
The Paragon Studios office building looked exactly like the place a wanker like Lorenz would fester.
Ye her bok ye. Üzüm yiyeceğim, onu bunu yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Onu yiyeceğim, bunu yiyeceğim. Ye, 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 marul yiyeceğim.
Upcoming shoot for the new movie, Blitzmensch Returns, Vengeance for the Aryan Race, has a guard role available due to sudden illness.
Marul da yiyeceğim. Üzüm yiyeceğim. Ekmek yiyeceğim. Onu yiyeceğim, bunu yiyeceğim, neyse. Her boku yedim. Evet.
The part involves no talking, and there will be free knockwurst.
Ne yapacağız şimdi? Hala Paragon binasına git diyor.
Now, since I'm sure there will be many volunteers, please form an orderly line outside my office later today at 7 p.m.
Buraya mı gireceğiz? Girelim. Aa, yarışma başladı. Şşş. Ne yapacağız? Mesela oturma be. Koltuğa gir. Koltuğun altındayım. <laughs> Çok iyi. Dur dur dur, şuraya gir. <laughs> Koltuğa da gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel buraya gel. Gerizekalı. Adam orada öldü diyor, nereye bakıyor? Salağa bak. Adam burada öldü, bu nereye bakıyor? Dur dur. Gördü mü la beni? Görmüş. Ne yapıyorsun köpek? Manyak. Defol git. Bak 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 tipe bak. Görmüş beni köpek. <laughs> Köpek gördü de. Ne yapacağız? Hı? Deli deli ediyor köpek. Burada diyor, işaret ediyor da. Bak bak hareketlere bak.
Adamlar salsa köpeği öldüreceğim. Ama adamların gitmesi lazım.
Nichts Auffälliges. Tja.
Ve şurada dev robot var. Süper asker var. Ona da dikkat etmek lazım. Bak bak hala köpek beni izliyor ya.
Wir werden verschwinden.
Ne yapacağız şimdi?
Bleiben, ja? Richtig.
Hadi gidin ya. Köpeği öldüreceğim, sustum. Hadi gari. Hadi gidin ya. Kaç kişi gel? Oo, kaç kişi geldi. Kıpırdayamıyorum. Kıpırdasam boku yiyeceğiz. Direkt çapraz ateşe tuttukları gibi öleceğim.
Nichts zu sehen.
Baksana kaç kişi dibimde bekliyor.
Was war das? Hier ist nichts.
Ya gel buraya köpek ya, gel. Gel gel, aptal aptal hareket yapan geber.
Da war wohl doch nichts.
Hı, öl. Salak. Çıkar. <laughs> Bana nasıl ateş ediyorsun lan? Lan git. Ağzına vurayım. Sen de öl. Derken ben öldüm. Ya çok güzel ayarlamıştım ya. Neyse. Başaramadık abi. Hı. Çok güzel ayarlamıştım ya. Dur. Şunu öldür. Tamam. Çabuk çabuk çabuk. Gir koltuğun altına. Heh. Çıktım.
Da ist etwas nicht in Ordnung.
Lan. Öl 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 öl. Döşedim mermiyi. Heh. Çok fena kastı yalnız ha. Gerçi yavaş çekimden ayrıca bir kasma var ama onu da anlamış değilim. Aa, anladım. OBS'le video çektiğimden kaynaklı. Aynen. Ondan kasıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Gir şuraya bakayım. Hı. Tamam, giden gelen. Köpecik nerede köpecik? İt. Gelen giden yok. Çıktım geri. Ah. Varmış. Tamam. Onu da hallettim. Ama bana tabanca mermisi lazım. Mermim bitiyor.
Gir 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 çabuk. Şu kasmaya bak ya harbiden. İyi kasıyor. Gel buraya gel gel gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel buraya gerizekalı. Buradayım, görsene beni. Aptal. Harbi salak ya. Gel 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 gel. Gel çık buraya çık. Heyo salak. Heyo. <laughs> Böyle bakıyorum görmüyor gerizekalı. Oyun çok gerçekçi valla. Parantez için ünlem. Yani böyle çıktım nasıl görmüyorsun abi? Aa dur dur dur. Ben komandantı görmüştüm. Neyse gir bir daha. Risk atmayacağım. Bekle. Hallederiz. Bu tarafa dönüyor. Gel buraya gel. Çıkart kafayı. Buradaydı ya. Gelmiyor mu? Hayret bir şey ya. Bunun içine... Oha birader. Oha yani. Bunun altına da girebiliyorsak yani. Girebiliyoruz mu? Vay anasını. Vay anasını. Ne oldu bir yavaş? Ha, adam görmüştü de. Tepki veremedim.
You have a drinking problem, bartender in Sao Paulo once said. Bloody Nazis are marching on your streets and you're telling me I have a problem?
Şunu bir alalım.
The world had gone mental, and I just needed a drink.
Orada bir evrak gibi bir şey gördüm ama büyük ihtimalle şey geliştirme verecek. Bir dakika.
Maybe drinking wasn't the solution, but it sure soothed the pain.
Ha şu işte. Evet aldım.
Look, what else was there?
Tamam, ne geliştirmesi olduğundan emin değilim ama al gitsin.
Anyway, I was a big girl and I decided when I could drink. Bloody hell, Jessica. Stop obsessing about your drinking.
Nerede bunlar yahu? Doldur şunu bakayım. Oo, bura bayağı büyük bir yermiş. Ben şey yapmadım. Ah. Burada mı lan o? Dur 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 dur. Şuradan girelim. Aa girilmiyor. Kapatmışlar. Harbiden kapatmışlar. Nerede bu ya? Ay başlayacağım komandantına. Şu mu? Bilmiyorum ama.
Hay başlayacağım komandant bilmem ne. Sen bir geber aradan çık. Doldur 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 doldur. Tamam. Sen bir aradan çık. De. Geber. Çabuk. Kaçmam lazım. Kaçamadım. Of. Bayağı sıkıntı. Doğrudan onun kafasına bulup sıksam çok tatlı olacak da. Şunu bir çıkart aradan. Tamam. Sonra gir şunun altına. Şu adam zaten. Ha dur. Gördüm seni. Tamam bitti gitti. Şunu öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Nereye gitti lan o? Uf, ucuz yırttım gene. Ucuz. Lorenz'in ofisini bul diyor. Dur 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 köpek. Köpek git köpek. Verme. Çok delik deşik. Saçma sapan oynuyorum biliyorum ama olsun. Nasıl artık komandant ölü. Biraz daha rahatız.
You have a drinking problem, bartender in Sao Paulo once said.
Hı.
Bloody Nazis are marching on your streets and you're telling me I have a problem?
Şimdi ver. Bunu niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama çaktırmayın.
The world had gone mental, and I just needed a drink.
Nerede bu evrak? Çanta. Zımbırtı. Aldım mı ben onu? Almamışım. Al.
Maybe drinking wasn't the solution, but it sure soothed the pain.
Nereden gideceğiz şimdi?
Look, what else was there?
Gel de gideceğin yeri bul. Ha, nasıl?
Anyway, I was a big girl and I decided when I could drink. Bloody hell, Jessica. Stop obsessing about your drinking.
İşeceğim bilmem ne mi? Nereye gideceğiz ki? Burası mı? Mevcut değil. Neden? Evet gel de bul şimdi yeri. Nasıl bulacaksan. Ha burayı gösteriyor. Ha, şurası. Bu mu? Video durdurması. Evet 24 dakika. Az daha devam edeyim. Burası büyük ihtimalle. OBS'ten kaynaklı kasma var arkadaşlar, kusuruma bakmayın, elimden geleni yapıyorum ama yani video çekerken böyle kasıyor maalesef. Geliyoruz buradan.
Anda bu sefer iki tane. Bu sefer iki tane. Bu sefer iki tane. Heh, biri yetmiyor, iki tane demişler. Sen mesela bir yerden çık. Nasıl ölmüyorsun birader? Nasıl ölmüyorsun? Allah Allah. Arkadaş ölümsüz yapmışlar. Harbiden ölümsüz yap. Tamam, seni de hallettik. Gördün mü? Hayır. Nereden sıkıyorsun ya? Valla süper askere ne yapacağım bilmiyorum. Doldur çabuk. Yok. Neyse. Ben bu bölümü burada bitireyim arkadaşlar. Biraz kısa bir bölüm olsun. Yaklaşık 24-25 dakikalık bir içerik oldu. Buradan sonraki bir kısmı bir sonraki bölüme taşıyacağım. Dediğim gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Wolfenstein The New Colossus bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.